Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir videoda yine beraberiz. Şimdi bugünkü konumuzu şöyle seçtim. Bugünkü konumuz triger zinciri ve triger kayışı değişimi ve bunların nasıl anlaşılacağı, nasıl şey yapacağı konusunda bilgi vereceğim arkadaşlar. İlk önce malzemeleri bir tanıyalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar triger şöyle koyuyorum buraya. Bakın. Şöyle farklı araçlardan çıkma. Şimdi triger zinciri veya kayışı değişiminde değişmesi gerekenler. Gördüğünüz gibi devirdaim pompası. Bu da farklı bir araca ait devirdaim pompası arkadaşlar. Bakın. Ondan sonra gergi bilyası. Bak iki araçtan aldım. Ondan sonra ona göre bakın diye. Bu da farklı bir gergi bilyası arkadaşlar. Şimdi zincirimiz bu. Kayışımız da bu arkadaşlar. Triger kayışımız da bu. Şimdi gelelim. Triger kayışı, devirdaim pompası, bunlar gerçekten aracın canıdır yani. Bunlar koptuğu zaman veya bozulduğu zaman kesinlikle ve kesinlikle motora zarar verecektir. Masrafınız bunun fiyatından 10 katı daha fazla bir masraf çıkartacaktır arkadaşlar. Şimdi bunların bozulduğunu nasıl anlarız arkadaşlar? Şimdi öncelikle şöyle söyleyelim. Bunların bir değişme aralığı vardır. Şimdi ben mesela araçlara göre tavsiye ediyorum. Diyorum işte şu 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 kilometrede, şu kilometrede diye ama arkadaşlar gerçekten de aracınıza biniciyseniz ve aracınızı seviyorsanız önce triger kayışından başlayalım. 60 binde bir bunu değiştirmeniz gerekir arkadaşlar. Ha bunu firma 90 bin verir, işte 70 bin veren var, 80 bin veren var ama ortalaması 60 bindir arkadaşlar. Şimdi bu triger kayışını ele alalım. Şimdi triger kayışının değişmesinin gerektiğini nasıl anlarız? Normalde triger kayışının bu yüzlerinde yazı olur arkadaşlar. Triger kayışının ismi, markası, işte kaç olduğu, ne olduğu hakkında yazı olur. Bakıyorsunuz, hiçbir yazı görebiliyor musunuz? Yok. Birinci şey, yani dışarıdan ses falan vermiyorsa açıp baktığınız zaman bu yazılar gitmişse bu kayışın değişmesi gerekir arkadaşlar. Ha, diğer yani kayışın değişim zamanı geldi demektir. Diğer bir şey de böyle sıkıyorsunuz arkadaşlar, içine bakıyorsunuz. Hafif hafif mesela örnek veriyorum, şuradan belli olur mu olmaz mı? Çatlaklar oluşmaya başlar. Çatlaklar oluşmaya başladığı zaman bu kayışın değişmesi gerekir arkadaşlar.
Diyelim ki bunları şey yapmıyorsunuz. Yani fark edemezsiniz, fark edemediniz, göremediniz. Arkadaşlar ses değişimi başlar. Ne gibi? Rulman sesi gelmeye başlar. Mesela özellikle bozuk bir rulman getirdim size. Yani gergi bilyası bu. Bakın. Sesi dinlediğiniz zaman bu bilya bozulmuş artık. Motor çalıştığı zaman ses yapacak demektir arkadaşlar. Yani bu size triger kayışının geldiği zamanı, değişiminin geldiği zamanı da söyleyebilir. Burada da diğer zamanında değişmiş bir triger var. Bunun bilyası bakın arkadaşlar ötmeden değişmiş. Bu bilya sağlam. Tamam mı? Bunu da sağlam olsun diye ikisinin arasındaki farkı görün diye getirdim. Yani birisi sağlam, birisi bozulmuş. Şu artık riske girmiş bir trigerin, şu da zamanında değişmiş bir trigerin gergi bilyası arkadaşlar. Yani demek istediğim bunun bakımı çok önemli ve zamanında değişmesi gerekir. Şimdi bunlara bağlı olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi devirdaim pompası. Devir daimi yapan yer arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz kısımdır. Yani bu suyu çevirerek daha şey yapmayı sağlar ve burada size şunu da iki tane örnek olarak getirdim. Bakın arkadaşlar bu antifriz kullanılmamış bir devir daim. Bakın görüyorsunuz. Bu da antifriz kullanılmış bir devir daim arkadaşlar. Yani aradaki farkı görün diye getirdim özellikle hususu. Bakın antifriz kullanılmış devir daim, kullanılmış devir daim bu ve sağlam arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok aslında. Ha bu aracın üstünde bir 5-10 bin daha gider miydi? Giderdi. Ama trigerle beraber değiştirdiği için, çünkü bir dahaki trigere kadar gitmeyecekti bu arkadaşlar. Ama dediğim gibi müşteri akıllılık edip bunu da değiştirmiş yanında. Yani bu zaten bundan sonra çöp olacak. Zaten dediğim gibi bir 60 bin daha gitmezdi. Bakın bu da antifriz kullanılmamış. Bakın. Şöyle söyleyeyim. Bakın artık boşlukta gibi dönüyor. Görüyor musunuz? İyice bozulmuş artık. Antifriz de kullanılmadığı için paslanma yapmış. Zaten motor işlerinde falan da bak dikkat ederseniz paslanma yapmış. Yani bu da antifriz kullanılmamış. Bakın hatta buradan akıtmış arkadaşlar. Pas görüyorsunuz. Yani sürekli dememin sebebi hani araçlarınızda antifriz bulunsun, işte daha iyi olur ve araçlarınızı daha iyi korur diye. Bu burada bu şekilse acaba motorun içinde hangi şekildir arkadaşlar? Yani gerisini siz düşünün. Yani triger kayışı değişimi çok önemli. Motorun canıdır arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Şimdi burada da zincirimiz var arkadaşlar.
Bu zincirin değişmesi gerektiğini nasıl anlarız arkadaşlar? Zincir sabahları çalıştırdığımızda şakırtı yapmaya başlar. Yani zaten bellidir. Şimdi zinciri şöyle baktığınız zaman mesela artık burası mesela çok kolay dönerken şurası kolay dönmüyor. Bu da ne yapıyor? Arabada şakırtı şukurtu yapmaya başlıyor arkadaşlar. Şakırtı şukurtu yapmaya başladığı zaman bu zincirin de aynı triger kayışı gibi değişmesi gerekir. Eğer bunu değiştirmezsek aynı triger kayışında olduğu gibi masrafımız yine 10 katına çıkacaktır. Arkadaşlar zincir ve triger zinciri ve triger kayışı hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Yani ben bunları hafta sonunu hem değerlendireyim hem de sizi bilgilendireyim amaçlı aldım. Evde çekiyorum arkadaşlar. Yani bunlar gerçekten de baktığınız zaman şimdi bir de şöyle söyleyeyim size. Şimdi bu zamanı gelmiş bir zincirdi. Bakın tam 150 binde değiştirdim bunu. Ama şimdi hani şöyle söyleyeyim. Bu zincir bir 50 bin 60 bin daha gider ama gerek yok. Riske atmaya gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu boşluğu yapmaya başladığı zaman zincir değişmesi gerekir arkadaşlar. Zincirin normalde kalıp gibi durması lazım. Bu boşluğu yapmaması lazım arkadaşlar. Bakın çok boşluk var. Ha, bu zincir ötmeye başladığı zaman da bunun belirtisidir. Ya kilometresini takip edeceksiniz ya zincir sesi gelmeye başladığı zaman değiştireceksiniz arkadaşlar. Triger ve triger zinciri konusunda anlatacağım bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.